Bunların hepsini e, konuştuk.
Türk Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Savunma Bakanı Yaşar Güler ve MİT Başkanı İbrahim Kalın aniden Şam'a gitti.
Diğer taraftan ikili ilişkilerde tabii ki ele almamız gereken başta ticaret, e, mülteci kardeşlerimizin e, onurlu ve gönüllü bir şekilde geri dönüşü,
Ziyaretin planlanmış bir ziyaret olduğuna dair hiçbir bilginin bulunmaması gözlerden kaçmadı. Ani ziyaretin gündemini ortak basın toplantısında Esad Şeybani ifşa etti.
Öneri sunuldu. Ee, savunma, güvenlik meselelerini ele aldık. Terörle mücadele konusunu ele almış olduk. Ve e, Suriye'nin e, kuzeydoğusundaki gelişmeleri de masaya yatırdık.
bölgenin istikrarına küresel güvenliğe de katkı yapacak bir husus.
Hakan Fidan ise Şam'a geliş amaçlarını belli etmemek için bir dizi konuya değindikten sonra asıl konuyu da bir cümleyle geçiştirdi.
Diğer taraftan Şam'daki arkadaşlarımızın özellikle S D G ile yürüttükleri e, müzakerelerin e, gidişatı ile ilgili de e, görüş alışverişinde e, bulunduk.
وهذا أمر سيحسب العلم. من جانب آخر، أصدقاؤنا في دمشق والمباحثات التي يقومون بها مع قسد وبالخصوص أجرينا تبادل الآراء بشأنه، ونحن طبعا هنا المنظور نفسه ندافع عنه ونرى
E, tabii biz burada yine aynı perspektifi savunuyoruz. E, Suriye ile de S D G'nin Suriye yönetimine e, entegre olması, e, bunu diyalog yoluyla, uzlaşma yoluyla e, herkesin lehine olacak şekilde yapması ve Suriye'nin tarihinde hiç olmadığı kadar istikrar, bütünlük ve refaha kavuşmasının önünde engel olmaktan çıkması e, önemli.
وأن اندماج الإدارة السورية وأن يكون هذا في طريق الحوار والتصالح ولصالح الجميع وبشكل يحقق مصلحة الجميع، وإن سوريا.
E,
Fidan bir soru üzerine on Mart mutabakatında gelinen aşamaya ilişkin de konuştu.
diğer taraftan e, DAEŞ'le mücadele değerli arkadaşlar S D G ile ilgili konuyu tabii ki e, masaya yatırdık.
Türkiye'nin önceliklerini sıraladı.
E, maalesef e, değerli meslektaşımın da ifade ettiği gibi orada bu kendi izlenimleri çok fazla e, ilerleme kaydetmeye niyeti olmadıklarını e, görüyoruz.
Ve hiçbir şekilde ayrışmanın olmaması ile ilgili ve tabii ki Suriye'nin egemenliği söz konusu olacaktır.
Fidan, K S D'nin İsrail ile koordineli hareket ettiğini ileri sürdü. Suriyeli Bakan Esad Şeybani de Savunma Bakanlığı'nın K S D'ye yazılı bir öneri sunduğunu doğruladı.
Dolayısıyla şu anda bu öneri görüşülmektedir. Ele alındı ve çok yakın bir süreç sonra açıklanacaktır.